Bu araştırmaya baktığımızda çok enteresan bir şey görüyoruz. Bu şirketler dörde ayrılıyorlar. Esenlik anlamında giriş seviyesinde çalışan sağlığını önceliklendiren şirketler var. Bunun bir üst seviyesinde sadece sağlık değil, biz esenliğin her boyutunu ele alacağız diyen şirketler var. Bunlar esenlikle ilgili programlar yapıyorlar, projeler yapıyorlar. Ancak üçüncü ve dördüncü seviyeler çok enteresan. Üçüncü seviyede aslında çalışanın çalışma düzeni, çalıştığı shiftler, birlikte belki çalışma ortamları bir bütün olarak ele alınıyor ve çalışmanın biçimi de esenlik merceğiyle yeniden değerlendiriliyor. Dördüncü ve son seviyeye ulaşabilen şirketler ise bunu yönetim kurulu seviyesinde ele alıyorlar. Yani yeni bir karar alırken bu konuyla ilgili bir esenlik merceğinden yine konulara bakıyor ve işin geleceğini tasarlarken yönetim kurulunda aynen bu merceğin içinden bakarak yeni kararlar alıyorlar. İşte aradaki fark yaratan da bu. Sadece bir proje ya da bir program olması değil, bunun aslında şirketin hem çalışma biçimine hem de yöneticilerinin her kademesine nüfuz etmiş bir aslında strateji olarak ele almak. Biz buna son dönemlerde biliyorsunuz çalışan deneyimi çok revaçta. Çalışan deneyimi yerine küçük bir kelime oyunuyla esenlik deneyimi diyerek ele alıyoruz. Yani çalışan deneyiminin her alanının tek tek esenlik merceğiyle bakılarak ele alındığı bir senaryodan bahsediyoruz burada.